Şimdi bu çıktı ya. Ben çıksam bana gömer. Geliyorum yani. Lan! Lan! Oğlum sen, ben kendi yolumda duruyorum. Sen mal mısın nesin ya? Allah Allah. Arkamda da araba var ya. Allah seni kahretmesin ya. Senin ben var ya. Buluyor işte ya. Buluyor beni abi. Ben şanssız bir adamımdır yani. Sağına soluna dikkat et. Ama gelsin. Laun teki seni bulsun yani. Çat diye oradan vursun sonra sana. Herkese kucak dolusu sevgilerle Euro Truck Simulator'dan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bir sonraki teslimata hoş geldiniz. Neredeydik? Burası neresiydi? Şöyle bir bakayım bir dakika. Unuttum. Abicim unutuyorum. Heh. Hunedoara. Hunedoara'dan bir tane beton alacağız. Kiriş, beton kiriş. Büyük, ağır büyük. Bayağı da birkaç teslimattan beri ağır yük almıyorduk. Zevkli ağır yükler. Bir bakalım teslimatımızı alalım şuradan. Ondan sonra hayırlısıyla ee, gideceğimiz yere götürelim. Bu aradan ulaşabilir miyiz ki kendisine acaba? Gidelim bakalım şu fabrika aralarından. Aha burada. Bu mu? Beton kiriş değilmiş. Bu ne neymiş bu? Ne götürüyoruz biz? Ne götürdüğümüzü de bilmiyoruz ya. Böyle laubalilik olur mu arkadaş ya? Ne taşıyacağını bilmiyorsun. Ondan sonra da iş yapıyorsun. Neyse alalım. Güzel bir yük. Ağır ama ağır. Te- önemli teslimat bu. Önemli teslimat arkadaşlar. Çıks. Bir önceki teslimattan kalan bir arıza var araçta. Yaptırmadım onu ya. yüzde altı bir hasar. Aslında teslimatta değil de. Bir önceki teslimatın başında videoyu koymuştum. Kaza yapmıştım. Aslında teslimatı yaptıktan sonra kapattım videoyu. Ee, şey ararken sen, sen söyle. Park yeri ararken geldi arabanın teki bana çarptı.
yüzde altı hasar aldı, aldı orada. Onu da yaptırmadım. Bir ara yaptırmam gerekiyor. Görüşürüz. Şuradan bakalım sağ salim. İşte tam buradan çıkıyordum. Bu yoldan çıkıyordum. İzleyenler bilir. Sen izlemediysen sen bilmiyorsun. Sen de izle. Tamam. <laughs> Polis bana bak böyle çıkıyordum işte. Tam böyle çıkarken dayı bana dayı bana zıpçıkladı. Lütfen bir zahmet bekleyin arkadaşlar ya. Önemli bir teslimatım var. Heh. Haydi bakalım. Yola çıktık artık. Allah'ım sen bizi utandırma. Videonun başına acayip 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 kaza videoları koydurtma ya Rabbim. Amin. Romanya'nın dereleri diye bir şarkı olsa şimdi söylenirdi. Ağaçları, dereleri. Şu şehirden bir çıkalım. Hayırlısıyla. Ondan sonra birazcık gaza basalım. Carrefour. Çakma Carrefour.
Camımız açık kalsın, birazcık hava girsin içeriye. Hava da güzel. Yağmurlu da yok. Allah'ım şükürler olsun sana, yağmur da yok. Yağmur tamam rahmettir ama sürekli yağmurda teslimat, sürekli yağmurda teslimat. Azıcık da böyle mis gibi havada teslimat yapalım. Arkamda hemen biriktiler bak. Bir iki saniye durduk orada. Yaşayan çok memlekette. Köy deyip geçme. Romanya'nın köylerinde bile çok yaşayan var. Şu teslimatlara bak. Durmuyor, vızır vızır kamyonlar. Yavaş. Yine sevdiğim yollardan ilerleyeceğiz. Oh, köprüler, viyadükler. Bayılıyorum ya. Vallahi bu yollar var ya. Bu, bu Romanya'nın bu yolları güzelmiş. Şuraya bak abi. Dereler falan akıyor ya. Şimdi derelere merelere falan bakayım derken bu sefer bir yerlere gömmeyelim de. Fazla çevirmeyelim kafamızı. Biz yolumuza odaklanalım. Aa, burada seyir yeri var herhalde bak. Durabilirdik orada. Birazcık şu dereye falan bakabilirdik. Şurada bir duralım bakalım ne varmış burada. Oo, mis gibi çektik tırımızı kenara. <laughs> Vay! Aga çok güzelmiş bu. Çıkalım dışarıya. Şahinler uçuyor. Çok güzel. Mükemmel. Tamamdır. İlerleyelim.
Ufak bir mola. Ufak bir moladan kimseye zarar gelmez. Dere kenarını bulmuşken halledelim dedik. Herkesin başına gelebiliyor böyle şeyler. Birazcık hız sınırını geçiyoruz ama ormanda umarım şey yoktur yani. Elektronik denetleme sistemi varsa yapıştırır cezayı. Ha, mazotumuz daha var. Mazot bitene kadar yollardayız. Bittikten sonra petroldeyiz.
Acemiliğinde böylesi yani. Süper acemilik. Romanyalara kadar gelmişsin. Macaristan'a geçiyorsun. Hala da tırı stop ettiriyorsun. Yani vitesteyken frene basılmaz yani. Basılır tamam da araba durana kadar basamazsın yani frene. Stop eder. Bu hangi araç olursa olsun böyledir yani. Otomatik vitesler hariç. Ne oldu? He, tamam. Ya şu sesi var ya, ding sesini duyunca böyle tüylerim diken diken oluyor. Yani ceza yemiş gibi hissediyorum hemen. Yan aynadan güneş arkada gözüküyor. Gölge o taraftan geliyordu biraz önce. <laughs> Neyse, olur öyle ufak tefek şeyler. Biraz hızlı gidiyoruz ama. Yani teslimatımızı yetiştirelim.
Ya her yerde de böyle kurallara uyacak değiliz herhalde. Ya burada seksenle gitsek ne olur ki? E D S olmadığı sürece problem yok bence yani. Ha, her şekilde kurallara uy diyorsanız eğer uymayacağım. Şimdi bu çıktı ya. Ben çıksam bana gömer. Biliyorum yani. Lan! Lan! Oğlum sen, ben kendi yolumda duruyorum. Sen mal mısın nesin ya? Allah Allah. Arkamda da araba var ya. Allah seni kahretmesin ya. Senin ben var ya. Ya böyle saçmalık olabilir mi? Hani ne yapacağım yani? Onun dönüş açısını mı hesaplayacağım ben? Orada orada durmayayım mı ya? Neyse ki hasar almadık. Ceza da yemedik. Buluyor işte ya. Buluyor beni abi. Ben şanssız bir adamımdır yani. Her türlü böyle her şeye uy. Kurallara uy mesela. Dönüşüne, sağına, soluna dikkat et. Ama gelsin laun teki seni bulsun yani. Çat diye oradan vursun sonra sana.
Zor ya. Vallahi arkadaşlar yani her şey zor. Piyasa çok zor ya. Piyasa. Piyasada artık çalışılmaz ya. Ya böyle çok fazla liyakatsiz sürücü var böyle yollarda. Bu sürücüler yüzünden başımız dertlerde görüyorsunuz arkadaşlar. Oy oy. Ya el alemin malına hasar gelmesin de. Biz bir şekilde arabanın hasarını karşılarız evvelallah. Yani bir nokta dört milyonumuz var. Köşede görüyorsunuz. Görmeyenler baksın yani. Sağ alt köşede navigasyonun orada. bir nokta dört boru değil bu. Ya şimdi sarıda kornaya basacağım. <laughs> Traf canavara. İyi, gündüzden teslimatımızı yetiştirdik. Akşam olmadan. Yoksa orman kenarlarında duran çöpleri ceset falan sanıyorum. Öyle yapmışlığım var. Onu da koyayım şurada kartlara, izleyin. Orman kenarındaki çöpler. O ne lan? Ceset mi?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bakın ona göre. Diğer teslimatı kaçırırsınız. Tamam. Şimdiden hatırlatayım. Teslimatı bitirirken unutuyor olabilirim bazen. Siz abone olun. Hemen olun orada bak. Tık tık. Tamam mı? Bildirimi de açın. Bir sonraki teslimattan haberdar olun. Ya da başka bir videodan. Telefon çalıyor ama bakamayacağım şu an. Çünkü teslimatın tam ortasındayız. Çok önemli. Heh. Şöyle bir sorti yapacağız arkadaşlar ya. Dayı kolay gelsin. Bak. Malzeme geldi, gel. Buraya yerleştireyim ben. Sen onu indirirsin. Tamam. Niye gitmedi? Çünkü geri vitese geçiremedim. Ya. Haydi bakalım hayırlısı. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, zaten hatırlattım abone olun diye. Bir sonraki teslimattan haberdar olmanız için. Ee, bir sonraki teslimatta ve başka bir günde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet.